E que vem aí o novo ano e que eles tenham um ano novo com muita saúde e com muito sucesso e com muitas vitórias do Fenerbahçe.
Her maç olduğu gibi bu maçta önemliydi kazanmak. Ama bugün galibiyet daha da önemliydi. Çünkü ligde son iki maçımızda mağlup olmuştuk ve son 3 maçımızda kırmızı kart görüp maçları 11 kişi tamamlayamamıştık ki bu kırmızı kartlar bize bu maçlarda büyük problemler yarattı. Ama bugün yine takımın bir kez daha maç boyunca çok özgüvenli bir oyun ortaya koydu. 4-0 kazandık ama 2-3 gol daha atabilirdik. Bu maç bu sezon kaleyi bulan en fazla şutumuzun olduğu maç. 15 kaleyi bulan şut sayımız 15. Ligde de 40 gol attık ki bu bence güzel bir rakam. Oyuncularımı tebrik ediyorum. Taraftarlarımızı tebrik ediyorum. Çünkü bugün maç boyunca takımlarının yanında oldular. Takımlarına özgüven verdiler. Takımlarını hep yukarıya çektiler. Onlara da teşekkür ediyorum. Bunun bir çözümü yok. Çünkü bizim oynamış olduğumuz futbolun, bizim sahada sergilemek istediğimiz oyunun bir riski bu. Biz de bu riski bilerek göz önüne alıyoruz. Eğer rakiplerimizin bunu değerlendirebilecek kapasiteleri varsa tabii ki bundan faydalanıyorlar. Ama futbol bu. Bizim oynamak istediğimiz futbol bu. Arkaya atılan toplarda risk olduğunu biliyoruz ama biz sahada bu oyun stilini sergilemek istiyoruz. Zaten bu oyun stilini sergilediğimiz için 40 gol attık. Bence futbolun aslında futbol bu. Çünkü futbolda bazen iyi oynarsınız, bazen kötü oynarsınız, bazen rakibiniz sizden daha iyi oynayabilir. Bunlar da futbolun bir parçası. Ben de bunun sebebini buna bağlıyorum.